Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir P U B G Mobile videosunda sizlerle beraberim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bu nedir? Neyse bakacak. Bakalım neler olacak.
Team match, let's go.
<clears throat> Allahu Ekber. Aa, adam kendine bomba çekti. Reloading. Allah kaçtı lan bu. Allahu Ekber. Geçmiş olsun. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yaz hocam oraya bir kırk sıfır. O ne lan, oradan gördüm de. Yanlış yerde. Baba. Sınk. Cover me. Aa. Atlıyor lan. Kulaklarım mulaklarım hiçbir şey duymuyor. Jackie Chan'ın filmlerindeki gibi koklayarak buluyorum adam. Lan mermim yok. Ah be kardeş. Kaç, gelme. <laughs> Ay darin darin ay. O nasıl lan? <clears throat> Benim şeylerimi elleri değiştirmem lazım galiba. Komple kolu. O ne lan, ben de vurdum oğlum sana. Yuhannes yani ya. On mermiyle kafaya çakmak da ayrı bir duygu. Oğlum bu üç x'le oynuyormuş. Aa, ben, ben burada kendimi bırakırım. Bitirdim. Lan nereye sıkıyor?
Kaçtı kaçtı. Oğlum sen misin? Çarçurt falan filan. Allah be. Şu ara tık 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 çok tatlı oluyor. Aman arda arda iki tane ama onun şey ses gelmedi. Anlamadım, ben bile anlamadım mevzuyu. Kaç lan kaç. Mermi bitti, ne yapacak?
Expired!
Allah aşkına şu mermileri <laughs> alalım da. Mermi kalmadı be.
Reloading!
Oğlum yine bunda üç takılı ya. Çünkü üçte ne anlıyor? A Aa kaçtı lan.
Killing spree for the blue team!
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Zınk.
Cover me!
Çiftliğinde koyunları var. E bir şey mi diyecek acaba ya? Yok demiyor vallahi bayağı bir. Oğlum oradan o görüşle <laughs> yaşadım, kendim yaşadım şu an. Ay çok kötü bir durum ha. Demek ki adamlar da böyle vuruyormuş, vuruluyormuş bana. Oğlum nerede lan bu?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Fired!
Bu sefer zıpladım, eğilmedim. Ondan Tonga'ya düşürdüm. Ay.
Reloading!
<coughs> Alar kokommi.
Cover me!
Burada mıydı? Nerede lan o? Babacım ben bile yamuldum burada ya. Bir ara Erdem mi ne vardı? Onun gibi oldum ya. Adam mermiden kaçıyordu. Ben de mermiden kaçmaya başladım. Bir şey mi diyeceksin? He?
Oğlum o neydi lan öyle? Bir yanarsa kimin lan? Şurayı biraz genişletin ya. Sığmıyoruz biz buraya. Vallahi attım onu.
Reloading!
Mermi bitti lan. Vay vay vay. Hayır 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 hayır. <laughs> Şarjör değiştiriyorum. Şarjör şarjör. Kulağım duymuyor zaten. Lavuk geliyor. Canım yok. Eleman alın o zaman. Ama bir yerlerden sıkıyor. Daha gitmedim oraya. Oğlum aşağıdaymış lan adam.
Enemy down!
Ali Baba H S'yi çok yedim ben. Afiyet olsun. Ama gerçekten tatlı oynuyor. Oha! Adam nereye kayboldu lan?
Target down!
Bence bunda M S var, o yüzden oynayamıyor bu. Şşt, sal beni.
Expired! Cover me!
Bilemiyorum, M S varsa sıkıntılı kötü bir oyun olmuş olacak onun için. Belki adam beni cortlatacaktı yani. Wow!
Killing spree for the blue team!
Kulağım duymuyor reis. Oğlum adam burada lan.
The blue team is in the lead.
Yukarı bak. Kesin bunda bir şeylik var.
Reloading!
Kesin onu anlamış ki.
Vallahi doğru yerdeymiş ha. Oğlum ne kadar H S oldu lan bu maçta.
The red team doesn't have a lot of time left.
<laughs> Çok kötü bir yermaktır. Maç bitti.
Cover me!
Cover me. Ele hoş.
Abi neden ses vermiyorsun ya?
Ne ses mi vermiyorum?
Ses vermiyorsun abi.
Şey, info mu diyorsun? Ha.
Eline sağlık, eline sağlık. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz canım benim. Ellerine sağlık.